Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz arabalarımızı yarıştıracağız. Şimdi iki tane arabamızı buraya koyacağız. Bu pistten bu şekilde yoldan arabalarımız gidecek. Hangisi buradan geçip de buraya gelirse o araba yarışı kazanmış olacak. Hadi bakalım, şimdi iki tane arabamızı alalım. Evet, hadi gel anneciğim, buraya basacağız tuşa. Gel bakalım. Gel bakalım hadi. Evet, bakalım kim kazanacak. Tuşları basıyorum. 1, 2, 3. Aa, ikisi de kaybetti. İki arabamız da kaybetti görüldüğü üzere. Bu burada kaldı. Evet. Bu da burada kaldı. İkisini de eliyoruz. Şimdi yeni arabalarımızı ver anneciğim. Evet. Şimdi bakalım, bunlara daha çok güveniyorum. Bunlar daha güzel yarışır diye düşünüyorum ama bakalım. Bakalım nasıl olacak. Hadi basalım tuşa. 1, 2, 3. Ay, hiçbiri kazanamıyor bunların. Niye böyle yapmışlar ki? Bunları da eliyoruz. Tek tek yapsak bakalım nasıl geçecek. Evet, 1, 2, 3. Burada kaldı. Evet. Bu yendi. O zaman tek tek yapalım. Şimdi buna tek basalım bir de. Evet, bu da geçti. Siz geçtiniz. Sıra bunlara geldi. Bakalım. Bakalım bu geçecek mi? Evet, sen de yenildin. Evet, bu elendi. Sıradakini ver bakalım. Şimdi bu bakalım geçecek mi? Oo, sen elenmedin. Sen de geçtin. Evet, sıradakini alalım. Bakalım, bunu da koyalım. Bu da geçti sayılır. Sonuçta devrilmedi. Yolda kaldı. Şuna bakalım bir daha. Ha, bu geçmişti gerçi. Bir daha deneyelim. Evet, gene <laughs> geçti. Her seferinde geçiyor. Şuna bakalım. Bu da değişik küçük bir araba. Bakalım bu geçecek mi? Evet. O da geçti sayılır. Evet, sıra buna geldi. Şimdi bakalım bu geçecek mi? Ben de çok merak <laughs> ediyorum. Biraz eski ama bayağı sevdiğimiz arabalardan.
Evet, sana güveniyoruz ama güvenimizi biraz boşa çıkardı sanki. Sıra bana geldi. Bu iki tarafına da direksiyon olan araba. O yüzden fark etmiyor nasıl koyduğumuz. Her türlü koyabiliriz. Devrildi. Bu tarz biraz daha ağır arabalar daha zor oluyor. Daha hafif arabalar güzel oluyor. Şu mesela hafif. Bu daha güzel olur diye düşünüyorum. Bakalım. Bu nasıl yapacak? Evet, buna güveniyordum ve güvenimi boşa çıkarmadı. Evet, sıra buna geldi şimdi. Evet. Aa, yolda kaldı. Diğer arabamızı verir misin? Bunu alalım bir de bakalım nasıl gidecek. Şimdi seni koyalım. Basalım mı? Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4. Ya sen nasıl bir yarış arabasısın ya? Niye kaldın? Ama yine de yenilmiş sayılmıyor. Pistten çıkmadı sonuçta. Bu da bayağı eski arabalarımızdan. Bakalım nasıl gidecek? Evet, <laughs> heyecanlıyız. 1, 2, 3. Aa, yolda kaldı. Hiç gitmedi bu. Ya hayır. Bakalım. Bakalım bu nasıl gidecek? 1, 2, 3, 4. Evet, yendi sayılır. Sen de yendi sayılırsın. Tamam. Başka başka başka. Hadi hangisine güveniyorsun? Ver bakalım. <laughs> Çak araba araba. <laughs> Dur dur. Bu küçüğü alalım mı? Bu değil. <laughs> Küçük araba. Bak. Evet. Hadi beraber basalım. Bir tam benim <laughs> arabam olsun. 1, 2, 3, 4. Oo, çok iyi. Hadi bakalım sen ver gene. Bak güzel oluyor senin verdiklerin. Hangisini vereceksin? Hadi çabuk çabuk çabuk. Ama o gitmez anneciğim. Dur. Şunu alalım bari. Ha. Ay. Evet, bir de bunu deneyelim. Nasıl gidecek? Ay düştü. Evet. 1, 2, 3. Ay gitmedi bile. Ay sana güvenmiştim. Niye böyle yaptın? Yine küçük araba alalım mı? Bakalım küçük araba nasıl gidecek? 1, 2, 3, 4. Evet, o da yendi. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Biraz böyle yarış yapalım dedik. Farklılık yapalım dedik. Aslında iki tane araba konuluyor normalde, yarıştırılıyor ama bir yandan kamerayla çekim yapıp bir yandan yarıştırmak biraz zor oldu. Ona başka bir yöntem deneyeceğim bir dahaki kamerada. Öyle. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.